Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tavuklu, mantarlı, köri baharatlı şahane bir makarna tarifim var. Birbirine yakışan üç malzeme ile şahane bir makarna tarifi, gerçekten tadına doyum olmuyor. Çocukların da severek yiyeceği bir makarna tarifi. Gelin hep birlikte başlayalım. İlk önce tavamıza yeteri kadar sıvı yağ koyuyoruz. Yaklaşık yarım çay bardağı kadar. Üzerine yarım tavuk göğsümüzü koyuyoruz. İsterseniz bir göğüs, e, tavuk göğsünün bütününü de kullanabilirsiniz. Tavukla mantar da birbirine çok yakışıyor gerçekten. Tavuğumuzu güzelce suyunu çekene kadar kavuruyoruz. Üzerine bir kuru soğanımızı güzelce jülyen doğrayıp onu da kavuruyoruz. Ve üzerine küp küp doğradığımız mantarları, bir paket mantarı ekliyoruz. Suyunu salıp çekene kadar güzelce kavuruyoruz. Burada malzemelerin güzelce kavrulup pişmesi önemli. Ve gerçekten çok da lezzetli oluyor. Soğanı biraz daha erken kavrulmasını istiyorsanız üzerine erkenden biraz tuz koyabilirsiniz. Ve üzerine bir tatlı kaşığı kadar körimiz, köri baharatını koyup güzelce kavuruyoruz. Körinin miktarı yine size kalmış. İsterseniz biraz daha azaltıp biraz daha çoğaltabilirsiniz. Kokusu biraz baskındır. Onun için bir tatlı kaşığı yeterli oldu. Üzerine yeteri kadar, iki tatlı kaşığı kadar tuz ekleyip güzelce kavurmaya devam ediyoruz. Ayrı bir, bir yerde zaten bir paket makarnamızı haşlıyoruz. Onu göstermeye gerek olmadığı için göstermedim. beş yüz gramlık bir paket makarna, yüzük makarna haşlanıyor bir taraftan. Ve üzerine bir paket iki yüz miligram kremamızı ekleyip güzelce yine kavuruyoruz. Birkaç dakika güzelce mantarla kremayla birlikte kavurduktan sonra üzerine makarnamızı ekliyoruz. Ben bir, bir paketten hazırladım. Size çoksa yarım paketten de hazırlayabilirsiniz. Üzerine en son bir tatlı kaşığı kadar karabiber ekledim. Karabiberi en son eklememin sebebi acı, e, acılık vermesin diye, karartmasın diye rengini.
Bütün malzemeler birbirine geçene kadar kavuruyoruz ve afiyetle yiyoruz. Kanalıma abone olup bana destek olursanız, güzel yorumlarınızı da yazarsanız çok sevinirim. Şimdiden afiyet olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Desteklerinizi benden esirgemeyin lütfen.